Merhaba sevgili dostum, Biosem YouTube kanalına hoş geldin. Seninle çok kısa bir konu işleyeceğiz. Hormonlar. Bu hormonlar kısmını endokrin sistem konusunda daha detaylı anlatacağım ama şu an bu kadar bilmen yeterli sevgili dostum. Hocam hormonlar bitkilerde ve hayvanlarda üretilen metabolik olaylarımızı düzenleyen protein ya da yağ yapılı yani steroid yapılı moleküllerimiz sevgili dostum. Birkaç örnek verelim. Şeker hastası akraban varsa bilirsin. İnsülin yükselen kan şekerini insülin indirmekle görevli olan hormonlarımızdan bir tanesi. Metabolizma hızımızı ayarlayan tiroid bezimizde üretilen bir hormon var. İsmini söyler misin? Tiroksin hormonu. Bu da kişinin metabolizmasını hızlandırıcı etkiye sahip. Bitkilerde sentezlenen bir hormon. Gaz halinde bir hormondan bahsetmek istiyorum. Etilen. Etilen gaz halinde üretilen bir hormondur. Biliyorsun ki bir sepette bir çürük elma varsa o elmanın salgılamış olduğu etilen diğer elmaların da çürümesine sebep olur. Dolayısıyla etilen de bitkisel hormonlardan bir tanesidir hocam. Bir bilgi daha ilave edeyim. İnsanlarda hormonlar neyle taşınır derlerse cevabın kanla taşınır ve hedef organa gönderilir. Yani bizim hipofiz bezi adını verdiğimiz bir bezimiz var. Bunu endokrin sistemde daha detaylı anlatacağım. Bu hipofiz bezinin salgılamış olduğu hormon kana verilir. Vücudumuzun hangi bölgesini etkileyecekse oraya kan yoluyla taşınır ve sadece hedef organı etkiler diyoruz. Ünlü futbolculardan biliyorsun Lionel Messi küçükken sevgili dostum büyüme hormonu eksikliği çekmiş.
Necesita para poder crecer normalmente.
¿Va a seguir jugando al fútbol?
Lionel Messi bu durumdan kaynaklı sıkıntı yaşadığı için ve hormon da pahalı olduğu için Barcelona kulübüne gitmiş.
Lo contó en la escuela y dijo, los padres que no podían asumir este tratamiento, el club que tampoco se lo brindaba.
Demişler ki bu çocuğun böyle bir rahatsızlığı var, büyüme hormonu eksikliği var, tedavi görmesi gerekiyor ama pahalı.
Porque la habían pinchado, venía el médico, oye, no lo entrenará hoy porque lo pinchamos ayer, mejor que repose y tal.
Siz karşılar mısınız diye sormuşlar. Babasıyla gitmiş Lionel Messi, bir belgeselde izlemiştim.
A ser el mejor jugador del mundo.
Gerçekten de gittikten sonra Barcelona yöneticileri destek olmaya karar veriyorlar ve Lionel Messi'nin neler yaptığını, tarih yazdığını siz de benimle beraber izliyoruz, hala şahit oluyoruz. Bunu da örnek olarak vermek istedim. Büyüme hormonunun ismi somatotropin hormon. Evet, şu an bu ne diye düşünüyorsun. İleride endokrin sistemde ben sana detaylı anlatacağım. Merak etme. Hormonları şimdilik bu kadar bilmem benim için yeterli. Tekrar edelim. Hormonlar metabolik olayları düzenleyen yağ ya da protein yapılı bileşiklerdir. Vücudumuzda çeşitli hormonlar var. İnsülin şekeri düşürüyor. Tiroksin metabolizmayı hızlandırıyor. Bitkilerde üretilen hormonlardan etilen ham meyvelerin olgunlaşmasını sağlıyor. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuz vitaminlerle ilgili olacak. 3, 2, 1, 0 diyoruz ve sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın sevgili dostum. Bye.